Didn't even get to cross.
Arkadaşlar ben Furkan Bilen, sizlerle Smash'ın ilk bölümündeyiz.
<laughs>
Yanımda Sado var. Sado şimdiden 100 olmuş maşallah.
Oha! Ne var oldum lan ben 100?
TNT yüzünden.
Kim patlattı o TNT'yi? Ben patlattım.
Az önce arkadaşlar bayağı uzun bir video çıkarmıştık.
Furkan içine etti.
Çekmemiş.
Çekmiyor işte.
Fraps'ın tamamına koyayım.
Çekme o ananı.
Çekme o ananı bacını oranı.
Gel kanka Enderman öldürelim. Adamlar burada kanka, gel geleceğim mi?
Allah.
Burada kapışıyorlar bak, kapışıyorlar. Dur buraya. Uf, adama bir geç.
Selamünaleyküm, 131 olmuşsun kardeş.
Ben mi?
Yok yok uuu.
Oğlum bu Dark Light oynama. Aa, attım birini aşağı.
Ananı satayım.
Kanka birini aşağı attım. Yani icabında oynuyoruz yani, anlatabiliyor muyum? Gel buraya. İkinci çocuk. Furkan'ın kapı sesleri. Kurtar beni Sadık Yeşil. Ne çakışırdı lan burada. Ne oluyor lan? Kanka bu
Biraz kasıyor arkadaşlar, o yüzden özür dilerim.
ulan sanki var ya. Yine çekmeyecek kanka, görürüz.
Yo yo çekiyor şimdi. Kastına göre.
Kazdığına göre çekiyor diyor, manyağa bak.
Vallahi. <laughs>
Ananı avradım, ne oluyor lan?
Ne oldu?
Da oğlum bu oyun geri zekalı ya.
Ne oldu lan?
Ya durup dururken aşağı attı beni. Şunu ben bir aşağı atacağım.
O taş tahta.
Uç uç uç. Uç uç. Uç. Düş.
Beyler oyun kasıyor, o yüzden
Anasının gözü artık ya.
adama vuramıyorum. Adam çok kötü fake.
Kaçıncı bu ya abi? Kaçıncı bu ya? Başlarım.
Adam fake atıyor.
Ya fake'ine başlarım ya. Lan bak yine vurdu it, yine düşüyordum ya. Ha gel, kılıç buldum, gel. Gel gel gel. Gel gel gel, ben sana göstereceğim. Nereye kaçtın? Gel.
Oo, baltanın torunu var beyler. Amına koyayım şimdi seni.
Anasını.
Uf. Of beyler. Adam kaç olmuş? Adam 215.
Hayır.
Baltanın torununu yedi beyler, gördünüz.
Eyvallah.
Onunu satayım, o ne?
Eşhedü en la ilahe illallah. Allah'ım. O ne? <laughs>
Adam imana geldi.
Ne oluyor lan? İn lan kafamdan.
Bu ne lan?
Oha 231 olmuş lan bu.
Ananı.
Aa, adam AFK kanka.
Yemin et.
Onunu al. Oğlum korkuyorum lan ben.
Sadık senin videolarımı alacağım artık. <laughs> Korkmaktan çocuk.
Kanka beni atmasana.
Ne?
Yok bir şey yok. Beni atmasana nedir ya? Daş verin. Ne daşı? Kılıç verin işte, daş verin. Sağ olasın ya.
Kanka arkanda bomba var lan. <laughs> Allah.
E benim var ya beni.
Allah.
Allah'ım ya.
Seni videolarımı alacağım lanet olsun çocuk. <laughs>
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya Rabbim.
Adam arkasında bomba var dedim, adam uçtu beyler. Pro yani adam biliyorsunuz.
Benim yarım kalbim var oğlum, ben yarım kalple de oynardım ya. Allah'ım ya. Kanka buna tip olmuyor mu? Leves. Odun leves. Aha biri öldü. Kanka bunda niye tip olmuyor?
Beyler çutur çutur adama.
Artist ya çocuk.
As döndüm be.
Ha hadi artık ölün ya.
Kanka.
Öl öl.
Lan.
Uğraşma öl.
Yanlışlıkla şeye bastım, D'ye bastım. Pardon.
Oh tamam bas bir şey olmaz. Aa biri yine düştü lan.
Hadi ben de uçur beni. Oo, 100 oldum direkt. Beyler biz bunun eğlencesine çöküyoruz.
Eğlencenin. Öldüm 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 öldüm. Ha tep olmuyor mu bunda? İşte YouTuber olmanın zorlukları bunlar, adamı tınlamıyor bile çocuk.
<laughs> Dur.
Bunda TP olunuyor mu diyorum. Cevap yok.
Yok kanka olmuyor galiba.
Ben böyle videoda yer almak istemiyorum. Furkan benim olduğum her yeri kes. Bu ne lan? Maç. Yok.
Beyler uçacağım galiba ben.
Ha öl işte, ne uğraşıyorsun ya?
Uçtum.
Öl öl. Boş ver.
Ve herkese teşekkür ederiz arkadaşlar. Beğendiyseniz like atmayı, düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. İyi günler.